Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Slendrina Asylum oynuyoruz arkadaşlar.
Da. Hoş bulduk arkadaşlar.
Arkadaşlar düşünüyorduk bunu.
Evet.
Arkadaşlar bu Slendrina'nın son oyunu arkadaşlar. Bundan sonra da oyun kalmadı. Bundan sonra Granny'nin modlarını geçeceğiz.
Evet.
Slendrina Asylum oynuyoruz. Bir basayım mı?
Ya easy set yani.
Tamam, easy.
Biz easy.
Arkadaşlar siz de like atıp kanalıma abone olmayı atmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone.
Ee, pat.
Page sıfır.
Arkadaşlar oyunumuza başladık. Bu oyunun da grafikleri bayağı garipmiş. Oğlum mahsuna bak lan.
Oha.
Ya yürü git, ne girmiş artık. Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer Slendrina oyunlarında videosunu izleyebilirsiniz. Bakalım bu oyunda başımıza neler gelecek. Kimler var kim yok. Hiçbir şey bilmiyoruz. Arkadaşlar bir yudum su alayım. Bu aralar çok susuyoruz. Oğlum annesi geliyor, Slendrina'nın annesi geliyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bak böyle yaz aylarında arkadaşlar çok susuyoruz ya bak.
Kaç kaç sen? Burada kaç adam var?
Vallahi bilmiyorum, galiba içi bilmiyorum yani. Arkadaş, arkadaşlar bu aralar çok susuyoruz ya. Vallahi her seferinde içiyorum yani.
Evet yani arkadaşlar yani istediğim kırk derece.
O kadar susuyorum ki yani sıcaklık çok.
Evet.
Ben böyle bir sıcak hava görmedim arkadaşlar. Oha, anahtar bulduk. He, bu canımızı fulluyor, tamam.
Evet iyiymiş yani.
Boş iş. Abi bu da sapık çıktı ha.
Bu bütün oyunlarda bizi kovalıyor ya. Bu, bu, bu evet yani olan oyunlarda.
Harbi bazı oyunlarda yok ama bu oyuna eklemiş. Arkadaşlar bu arada Granny iki
Kaç page toplayacağız?
galiba sekiz oldu. Galiba sekiz olması gerekiyor çünkü diğer oyunlarda sekizdi, bilmiyorum belki.
yedi de olabilir.
Yani çünkü şey de vardı Slendrina The Forest'ta. Allah. Bu arada hasar vermedi lan.
Çünkü içinden geçtik.
Aha bu yok, canmış orada.
Yanından içinden ne?
Abi bura bu oyunu belki bitiririz.
Hiç zor bulunuyor galiba.
Aha. Heh, birini bulduk. Kağıt buluyoruz galiba.
Ha bir saat demişmiş. Ben de
Çok susuyorum ya vallahi. Arkadaşlar susayanlar like atsın. <laughs> Bu kadar su istiyor musunuz siz?
bak.
<laughs> Arkadaşlar o kadar susuyoruz ki bir günde on beş litre su içeriz belki.
Arkadaşlar benim en sevdiğim içecek çay.
<laughs>
Çay çok içiyorum yani.
Yani çay yani bomba bir şey ya.
Sudan çok içiyorum çayı ama yani bu sıcak havalarda
Oğlum tırnak koydu lan bu çok.
yani
Lan tut tut. Arkadaşlar bir tane daha bulduk. Bu arada Mohsen gibi yanlış söyledim. Ç- yemekhane gibi.
yemekhane böyle. <gasps> Allah delirdim ben.
Ne <laughs> arasından geçsek. Lan hep can fullleyici geliyor. İstesem vermez ha. Aha burada da varmış bir tane. Lan
Lan
<laughs> suyuna tüküreyim seni.
suyu telefon üstüne dökeceksin.
Abi. Arkadaşlar kusura bakmayın valla. Havalar çok sıcak. Oğlum bu ne? Hmm, buraya gelmişiz tamam. Arkadaşlar annesi de üç saatte kovalıyor.
Yani.
Oğlum bu ne? Aa, çıkış kapımız. sekiz tane parça bulacağız. Evet, burada diyor.
Ne alakası var yani?
Çarpı. Niye sekiz? Bu sekizler ne istiyorsunuz ya?
sekiz kod desem mantıklıdır. sekiz anahtar desem mantıklı.
Yani.
sekiz kağıt ne?
Arkadaşlar Slendrina ama her şey sekiz.
yedi desin de var.
<laughs> Lan hala Slendrina geliyor bak, o da gelmeye başladı. Ulan hep cam fullleyici. <gasps> Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Arkadaşlar hep cam fullleyici geliyor. İstesem vermez.
Evet ya.
İstesem vermez. Oğlum her seferinde çıkıyor. Yani bura bayağı uzunmuş ama.
Evet.
Ah, anahtar bulduk, güzel.
Güzel yani. İdare eder. Yol yani.
Bo boş boş geziyoruz ya.
Evet.
Ne?
Kağıt mı?
Buraya?
E, buraya gelmiştik.
Aa.
Kağıt bulduk yani.
Evet. Burası ne? Oğlum her yerden.
Umarım
Aa, çiftli anahtar. What? Bir tane daha anahtar.
yine lan öyle git.
Anahtar bulup niye anahtar buluyor?
Yeni cam.
Abi de, ha şükür. Dördüncüyü bulduk. Arkadaşlar hep can fullleyici.
Dört tane.
Bak istesem vermez.
Umarım sonlarda böyle çok gitmez ya.
O Slendrina The Force gibi böyle gıcık olmasın ya.
Altı, altı tane bulduk, yedincini bulamadık. Yani umarım burada da böyle olmaz.
Vallahi. Umarım. İnşallah. Yani. Bu ne? Yine farklı bir yer. Oğlum bu ne? Ne kadar uzun bu. Tövbe.
Bura sanki
Yatak odası gibi. İki tane anahtarımız oldu. Şunlara bakalım. Arkadaş bilmiyorum. <gasps>
hastane oldu.
What?
<laughs>
Slendrina'nın bebekliği mi bu? Bu ne oğlum? Çocuk var burada. Burada da Angel'in ne sıra?
Galiba Selen Slendrina'nın çocuğu.
Oğlum bebek mi doğmuş? Bebek mi doğmuş lan şunu?
Lan o Slendrina'nın.
Bu Slendrina çocuğuna benziyor. Aa, çarpar. Yani çok lazımdı. Boş ver Slendrina'yı. Abi bu ne? Bak fake attı.
Lan bu da
Fake'ci çakal ya. Aynı Granny gibi ya. Granny'e çekmiş.
canı fullleyelim.
Bu Granny'e çekmiş arkadaşlar.
Evet.
Abi bu ne? Bak bu ne alaka şu an? Bu arkadaşlar Slendrina'nın bebekliğini temsil ediyor olabilir. Yani. Ya, oyun ya, yolun sonu.
Evet, bence bebekli. Bir dakika arkadaşlar, kamerada böyle bir şey var.
Çıkmaz sokak arkadaşlar. Evet arkadaşlar kusura bak.
Araba.
Ay, yine altıncıyı bulduk. Oo, biz, biz bitirdik ki oyunu.
Umarım yedi tanedir.
Yok sekiz. Ya abi.
Nereden biliyorsun ki?
Ya az önce yazdı.
He.
Şey ama çıkış kapısı. Aa, çıkış, çıkış kapısının yerini unuttum.
He.
Oğlum yol dörde ayrılıyor. Üç tane anahtarımız olmuş.
Can fullleyici var orada.
What?
Canını fulle.
O canımız var.
Canımız çok.
Bak ilk defa ihtiyacımız oldu. <laughs> Diyorduk çıkmasın ama. Oy.
Bak şu fulle canını.
Nerede?
De şurada.
He, maksimum yapıyormuş arkadaşlar.
Oha, sıfır can.
Abi bu ne? Yol üçe ayrılıyor.
İhtiyacım.
Yok böyle bir şey. Bir kilitli kapıda yok mu? Şu anahtarları kullanalım. Boşamadık biz bunu. Yine.
Şa- Umarım sekizincini buluruz yani.
What? Lütfen. Bak yirmi dakika olmasını istiyorum. Zaten ben bile zor editliyorum videoyu. Lütfen.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videonu çok zaman ben editliyorum yani.
Yani yani vaktimiz olmuyor, zamanımız olmuyor. Anlayın yani siz Allah Allah. Abi evet, baktığımız yere geri geldik. Harika. <gasps> Lan yolun sonu.
Lan bu ne çok sonumuz ciddi lan.
En azından Granny gibi tek atmıyor. O güzel bir şey.
Evet yani. Bu güçsüz Granny.
Şimdi biz elli, elli kere ölmüştük. Ama öldürebiliyor bizi çok zorlasak.
Evet.
Arkadaşlar artık söylememize gerek yok herhalde ya. <laughs> İtiyoruz yani her zaman.
Evet yani.
Abi lütfen sekizinci. Bak şu anahtarlı yerlerden belki çıkar.
Belki.
Şu an arkadaşlar nerede olduğumu inanın bilmiyorum. Mahzendeyiz ama böyle mahzen mi olur? Çok uzunmuş bu. Her yere baktık ki biz.
Has, has böyle.
<gasps>
Oh, kalbime indi.
Arkadaşlar ben bu oyunu bir kere indirmiştim, oynamıştım ama onları görmemiştim. O ne? Üç tane kafa çıktı.
Ay, kalbime indi ya.
Tövbe estağfurullah. Tövbe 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 tövbe.
Oh, kalbim.
Onu ne yapıyordum?
<laughs> Lan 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 öyle sözler.
<laughs> Tamam tamam. Arkadaşlar yok. O nasıl bir şeydi? Kalbime indiriyordu.
Kalbim çok kötü.
Yüreğime indiriyordu. Yüreğime indiriyordu. Abi buradan çıksın. Ya bizim ne zaman şansımız oldu ki tek atalım bir kere de ya.
Onlardan hiç çıkmıyor ya.
Abi biz mi şanssızız yoksa oyun bizimle dalga mı geçiyor?
Dalga geçiyor ben.
Oyun oynuyor şu an.
O kafalardan sonra çok korkuyorum.
Arkadaşlar bu arada Allah. Arkadaşlar bu arada Granny ikiye güncelleme gelmiş arkadaşlar ama çok boş bir güncelleme arkadaşlar. Ben daha dün baktım. beş, beş Ağustos iki bin yirmi beşte geldi.
Bug'ları kaldırmışlar.
Evet arkadaşlar birkaç bug'ı kaldırdı ve ışıklandırma falan gelmiş.
Bazı bug'ları.
Sanki sanki arkadaşlar R T X gibi arkadaşlar.
Grafikler çok daha böyle gerçekçi.
R T X var ya Minecraft'ta. R T X gibi sanki arkadaşlar böyle.
Gerçekçi gibi olmuş yani.
Evet arkadaşlar gerçekçi grafikler eklemişler. Bence güzel olmuş oyun.
Bence de.
Ben de oynuyorum. Niye niye böyle? <gasps> Sekizinciyi bulduk. Aa, ama çıkış kapısı neredeydi? Al. Al şimdi onu bulacağız.
E, bu, onu buluruz yani.
Umarım. Arkadaşlar bu arada kapıya belki kapıyı bulana kadar belki keseriz videoyu.
dokuzuncu dakikadayız yani. on dakika olsa yeter bir.
Arkadaşlar belki kapıyı arayana kadar belki keseriz videoları. Çünkü niye boş boş geziyoruz ki? Ama kim bilir çıkış kapısı nerede?
Evet. Belki de hızlandırırız yani.
Yani belki. Şu an çıkış kapısı nerede? Bu arada oyunun sesi sıfır, hiçbir şey duymuyorum <laughs> ama. Yani çok da önemli değil. Abi, bak tamam her şeyi bulduk Slendrina The School'da gibi.
Çıkma Slendrina.
Ama o çıkış kapısı neredeydi? Arkadaşlar yorumlarda yazsanız neredeydi? Videoyu geri sarın bakın bir. Neredeydi acaba?
Aha!
<laughs> Görmedim. Mal ya. Arkadaşlar tam dönmüş yani oğlum ne yapıyorsun? Duvarla mı konuşuyorsun? Kamp mı kuruyorsun?
Evet ya. Senin o kafalar çok korkutucuydu ya.
Çok mal. O kafa. Oğlum bu oyun hep jumpscare içeriyor arkadaşlar.
Evet.
Bak Granny'de yok böyle bir şey mesela.
Yo, onda da bu Granny on onda bir.
Yani o falan şey ama normal yani.
Evet. Ama böyle beklemediğimiz şeyler olmuyor Granny.
O kafalar falan. Abi aynı yerlere geri geliyoruz ya. Neredeydi?
Dümdüz ilerleyelim seninle.
Bak yol üçe... <laughs>
Evet.
Gülmememiz gerekiyordu.
Yani.
Ama yol üçe ayrılıyor. Bu nasıl oyun ya? Bak burada da ikiye ayrılıyor. Her yer kesişiyor.
Evet ya.
Ne? Çıkış kapısı nerede?
Evet yani.
Arkadaşlar bakın. Yani bu oyunda onu bulsak çok rahat bitiririz. O gıcık, çok gıcık bir şey ya. Bak şuraya bak. İkiye ayrılıyor. Ben, ben düz gidiyorum, tamam. Her zaman düz yol iyidir arkadaşlar. Bazen de kötüdür. Anne, arkadaşlar annesi geliyor yine. Bu sapık çıktı ha, aşık olmuş arkadaşlar, ben size söyleyeyim.
Lan bu kapı.
Bu kadar. <gasps> What?
Kapını kırdı.
Kapıyı kırdı. Oğlum sen neymişsin sen, nasıl kapıyı? Arkadaşlar bakın. Önceden Granny'de ahlak diye bir şey vardı. Bak bu onda yok mesela. Çocuk Granny normal kapıyı açıyor. Ah, ah, ahlak kalmamış arkadaşlar.
Evet ya.
Çok ahlak. <gasps> Açık kaldı ama şansa bak. İyi ki düz git. İyi ki düz gitmişim. Ne diyor? Hava çok mu güzel diyor. Arkadaşlar az önce biz gördük ya şeyi. E, neydi onun adı?
Bitirdik mi yani? Değil mi?
Slendrina'nın bebeklik versiyonunu gördük.
Evet ya, bu neydi lan?
O neydi? Çok...
Hı.
<gasps> Oğlum ne oluyor yine? Lan fotoğraflar düştü, ne alaka? The end. O fotoğraflar nasıl düşüyor? Bak developer bunu söylemiyor. Mesela niye düşüyor? Kim düşüyor? Evet arkadaşlar, burada da bir oyunumuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Lütfen like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Slendrina Asylum oynadık ve oyunu bitirdik arkadaşlar. Çok hızlı oldu ha bitirmemiz.
Evet.
Arkadaşlar bunların hard mode versiyonları da gelebilir.
Evet.
Medium falan. O extreme neydi lan? Onu istemem <laughs> arkadaşlar.
Uy, çok korkunç.
Arkadaşlar like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı gizemli şeyler gördük. O kafalar falan. Bayağı yani.
Ha.
Neyse arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.